Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in takdir ve talimatlarıyla şu ana kadar on yedi ilçe belediyemizi belirledik. Gün itibariyle Daday'ı da belirledikten sonra üç ilçe belediyemiz kaldı. Önümüzdeki günlerde de Araç, Azdavay ve Cide belediyelerimizi de belirleyip inşallah tam adaylarımızın tamamının belli olmasıyla birlikte de siyasi çalışmalarımız daha da hız kazanacak. İnanmış kadrolarımızla inşallah önümüzdeki süreçte şu ana kadar açıklanan güçlü adaylarımızla da iddialı olduğumuz belediyelerde başarıya ulaşacağımızdan da en ufak bir şüphe duymadığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Kastamonu özelinde de değerli belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız buradalar. Çalışmalarımıza geçen hafta Milliyetçi Ülkücü Hareket'e hizmet vermiş, bugüne kadar davamıza emek vermiş il, ilçe ve ocak başkanlarımızla bir araya geldik. Hep birlikte birlik ve beraberlik görüntüsü noktasında çalışmalarımıza hız kazandırmak için onları da görüşlerini istişare şeklinde alarak sahaya inşallah güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi olarak inmeye başladık. Salı günü itibariyle de kurumsal boyutta çalışmalarımız başladı. Bu ana kadar da gerek ev ziyaretlerimiz, gerek esnaf ziyaretlerimiz, gerek kamu noktasındaki ziyaretlerimizin bir kısmını zaten bireysel olarak aday adayımızla birlikte gerçekleştirdik ve daha da sık gerçekleştirmeye devam edeceğiz. İnşallah niyetimiz Kastamonu Belediyesi'ni bir Nisan sabahı tekrar Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarıyla buluşturmak. otuz yıldır Milliyetçi Hareket Partisi imzasıyla Kastamonu halkıyla buluşmuş. Ee, şunu da ifade etmek istiyorum. Dün bir açıklama oldu. Kastamonu Kalesi'ni fethetmek gibi bir düşüncemiz yok. Zaten Milliyetçi Hareket Partisi Kastamonu'nun kalesi noktasında bir algımız var. Kimsenin kalesi vesaire noktasında değil. Bu yanlış anlaşılmış herhalde. Bunu da düzeltmek isterim. Bazı arkadaşlarımız böyle bir açıklama yaptılar. Ee, kale hepimizin kalesi, doğrudur. Ama Milliyetçi Hareket Partisi otuz senedir Kastamonu'da kaleyi zapt etmiştir ve bundan sonra da Milliyetçi Ülkücü Hareket'in kalesi olarak kalmaya da Kastamonu'muz devam edecektir. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Önümüzdeki günlerde de diğer e, siyasi mesajlarımızı hızlı vererek devam edeceğiz inşallah. Bugünkü toplantımızın amacı hem Sayın Belediye Başkanı adayımız Yüksel Aydın'ın basın üzerinden vereceği mesajlar üzerine olacaktır. Ben konuşmamı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Başkanım, siz de bir konuşma yaparsınız.
Bir şeyler deriz tabii. Evet, kıymetli il başkanım, il başkan yardımcılarımız, kadın çalışma grubumuz, değerli merkez ilçe başkanımız ve belediye başkan adayımız, kıymetli dava arkadaşlarım.
Kıymetli basın mensupları, bugün kahvaltılı bir basın açıklamasında bir aradayız. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak seçime dünden hazır değildik. Bizde seçim, seçimin kazanıldığı gün tekrar başlar. Bir sonraki dönem içinde hazırlıklar devam eder. Tabii otuz bir Mart'a altmış günden fazla bir süre var. Bu arada elbette ben de arkadaşlarıma talimat verdim. Bir yaptığımız işleri derleyip toparlayıp bunu da sizlerle paylaşacağım. Neler yapılmış, neler eksik kalmış bu noktada. Ee, biz tabii Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak yol haritamız belli. Yaşanan son altı seçimin beşinde Milliyetçi Hareket Partisi var. Birinde bıçak sırtı kaybedilen bir seçim var. Elbette ki biz zaten kaleden üç hilali dalgalandırmıştık. Bunu da dalgalandırmaya devam edeceğiz. Biz Kastamonu'nun her ilçesinde iddialıyız. Her ilçesinde bayrağı mevcut yerlerimizde tekrar muhafaza etmek, bizde olmayan belediyelerde almak arzusundayız. İnşallah çıktığımız bu yolda biz azimle, şevkle çalışmaya devam edeceğiz. Elbette ki çalışmak bizden. Sonuçta her şey nasip, günün öte yüzünü kimse göremiyor. Bu dönem itibarıyla partimizin adayı Sayın Yüksel Aydın. İnşallah birlikte zafere ulaşacağız. Tabii siyasetin giriş kapısı var da çıkış kapısı yok. Ben özellikle adaylık noktasında aday olmamamdan sonra söylenen sözlerle ilgili de bir iki şey söylemek istiyorum. Çünkü daha önce sizlerle bir araya gelmedik. Siyasette yirmi dört saat uzun süredir. Siyasetin giriş kapısı vardır da çıkış kapısı yoktur. Bizde de ben yaş itibariyle artık elli yedi yaşındayım. kırk üç senedir hareketin içerisindeyim. Küslük, dargınlık, umutsuzluğa kapılmak bizde hiç yoktur. Çünkü hem Cennet Mekan Başbuğumuzdan biz bunu gördük. Hem de saygıdeğer liderimizden hep bunu gördük. Türk milliyetçilerinin olduğu yerde umut daima vardır. Gam yoktur. Hep hedefe kilitlenmiş bir inanmışlık vardır. Dolayısıyla inanıyorum ki otuz bir Mart'ta tekrar zafere ulaşacağız. Önümüzdeki günlerde daha detaylı bir basın açıklaması ben de elbette çalışmalarımızla ilgili vereceğim. Bugün burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir mensubu olarak seçim çalışması ile ilgili şeyler söyledim. Belediye çalışmaları ile ilgili kısmı da inşallah önümüzdeki günlerde geniş katılımlı bir basın açıklamasıyla e, sizlerle paylaşacağım. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum ve sözü belediye başkan adayımıza veriyorum.